E Y T'de prim mağdurları dört gözle bekliyordu. Torba yasanın maddeleri belli oldu. E Y T düzenlemesine sonradan eklenen kademeli prim sistemi nedeniyle emeklilik başvuru yapamayan mağdurlar haftalardır meclise gelecek torba yasayı bekliyordu. on sekiz maddeden oluşan yasanın içeriği belli oldu. yirmi sekiz Şubat'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda hazırlanan taslak dosya Şubat ayının ilk haftasında Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'na gelmişti. Burada yapılan değişiklik ile E Y T'de yer alan beş bin prim günü şartı kaldırılmış ve kademeli prim sistemi uygulaması hayata geçirilmişti. beş bin gün ile emekli olacağını düşünen yüz binlerce E Y T'li bu doğrultuda kredi dahil olmak üzere birçok imkanı zorlayarak E Y T için askerlik ve doğum borçlanmasını gerçekleştirmişti. Yapılan değişiklik ile emeklilik için aranan gün sayısı beş bin dokuz yüz yirmi beşe çıkarılırken mağduriyet yaşayan emekli adaylarının gözleri de meclise çevrilmiş oldu. yirmi sekiz Şubat tarihinde gerçekleştirilen oturumda İYİ Parti tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan teklifte kademeli prim sistemi uygulamasına son verilmesi, beş bin gün ile emekliliğin yolunun açılması istenmiş olsa da söz konusu teklif A K P ve M H P oylarıyla reddedilmişti. Aradan geçen sürede birçok sosyal güvenlik uzmanı mağduriyetlerin çözümü için torba yasayı işaret etmişti. on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlerden önce meclise gelen torba yasanın on sekiz maddeden oluşan içeriği belli oldu. Torba yasada prim mağdurları yer alacak mı? A K P Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş tarafından detayları kamuoyu ile paylaşılan yasada en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz T L'ye yükseltilmesi, gazilere verilen şeref aylığı ücretlerinin asgari ücret seviyesine çıkarılması, geçici işçilerin on bir ay yirmi dokuz gün çalıştırılmasına olanak sağlayan değişiklik, Kahramanmaraş merkezli depremlerde yardım çalışmasına yer alanlara yönelik devlet üstün madalyası verilmesi, dini bayramlarda ödenen emekli ikramiyelerinin iki bin T L'ye yükseltilmesi, uzman çavuşların maaşların arasında dengesizliğin giderilmesine yönelik maddeler yer almakta. E Y T düzenlemesine yönelik herhangi bir maddenin yer almadığı torba yasa sonrasında sosyal güvenlik uzmanı Onur Önal, maddelerin aylar öncesinden bilindiğini, staj sorununu ve prim sorununu düzenleyecek maddelerin ikinci torba yasada yer alacağını dile getirdi. Önal, söz konusu sıkıntıların mutlak suretle seçimden önce çözüleceğini dile getirirken, İkinci torba yasa en geç Nisan ayı içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek ve burada uzman çavuşlar ile staj mağdurlarının sorunlarının giderilmesine yönelik maddeler yer alacak. Benim umudum şu ki beş bin prim gününe dönüş için de çalışmaların yapılmasını bekliyorum. Bu konuyu pazartesi günü Ankara'ya giderek bizzat Cumhurbaşkanımızın danışmanlarına aktardım. Kendileri de Sayın Erdoğan'a iletecekler. Özellikle bu borçlanmalar için bankalardan kredi çeken, bu kredilerin geri ödemesini alacakları emekli maaşına bağlayan binlerce insan var. İnanıyorum ki Sayın Erdoğan böyle bir mağduriyete kayıtsız kalmayacaktır ifadelerini kullandı. Meclis yedi Nisan'da tatile girecek. on dört Mayıs'ta yapılacak seçimler öncesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yedi Nisan tarihinde tatile girmesi beklenirken, bu tarihe kadar hazırlanmayacak bir torba yasa aynı zamanda emeklilik bekleyen E Y T'liler için en yakın tarihi Haziran ayına ertelenmiş olacak. Siz de son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.